Evet değerli arkadaşlar, Hacı Bektaşi Veli Hazretleri Külliyesi'nin içinde bulunan aşevi bölümünden çıktığımızda hemen sağ tarafta Tekke Camii var. Tekke Camii bu iki sütun üzerine oturan üç kemerle desteklenen bir giriş bölümü. Tavanı ağaçlarla kaplanmış. Hemen buradan minaresine çıkılan bir merdiven var. Caminin giriş kapısı burası. Cami alt taraflar yoğun kesme taş, üst taraflar daha çok moloz taşlarla inşa edilmiş. Ee, her zaman gördüğümüz görüntü burada da var. Caminin içine girdiğimizde bu kesme taş, moloz taş görüntüler yapılan onarımlardaki sıvalardan dolayı gözükmüyor. İçine baktığımızda tıpkı günümüzde yapılan camilerin benzeri bir görüntü var. Bu camide köşelerde dört yarım kubbe ve duvarlar üzerindeki dört kemer üzerine oturtulan kocaman bir kubbesi var. Bayanların mahfili ahşap. Burası sonradan yapılmış. Orijinalde bayanlar mahfili galiba yoktu. Çünkü kubbe altı bir bütün kare planlı bir cami. Eski olmayan, tarihi değeri e, çok gözükmeyen bir ahşap minberi. Yine şey lambiriyle döşenmiş bir mihrabı var. Evet değerli arkadaşlar, Hacı Bak Hacı Bektaşi Veli Külliyesi Tekke Camisi'nden hepinize hoşça kalın.